Fevralin yirmi ikisinde Gagauziyada geçti region uğrunda olimpiada Gagauz dilinde, nerede pay aldı üç yüz öğrenici beşinci klastan on ikinci klaslardan. Olimpiada angısı mutlaka belli eder uşakların bilgilerini, ana dilinin uğrunu. on birinci klasta birinci yere çıktı Taisiya Kurdoglo Süleyman Demirel adına Moldo-Türk liţeyinden, Kongaz köyünden. Üüredicisi, belli ki üürediciyi de olimpiadalardan nışanêrlar. Mariya Vasilyevna Çernioglo, Gagauz dili üüredicisi Baurçu köyün gimnaziyasından. Bu birleşmek, bu güzel bir başar, angısını paylaşêrlar üürenici hem de üüredici aralarında. Meraklı bir çalışmak olacak. Bunu açıklayacağız konuşmanın sırasında. Şimdi, şimdi size de teklif ederim. Taisiya hem Mariya Vasilyevna, sabahınız hayırlı olsun.
Sabah hayır olsun.
Sabah hayır olsun.
Hoş geldiniz bizim studiyamıza.
Hoş bulduk.
Sağ olun, sen bizi davet ettiniz.
Ee, e, sağ olun siz de. Baurçu köyünden ikinizsiniz. Siz Taisiya bugünkü günde öğrenirsiniz Kongaz'ın liţeyinde.
Kongaz'da öğrenirim.
Ee, ama bağlantıyı orta okuldan aranızda kaçırmadınız. Ee, önce birazcık sizinle laf ettik. Şaşırdı o an, şaşır, beni şaşırttı o an, e, siz öğrenerken bu liţeyde üüredicinizle angısı gene bir yerde çalışmakla getirdi sizi dokuzuncu klasta gene birinci yere Gagauz dili hem literaturası olimpiyadasında birinci yere bugünkü günde kopmuyor. Burada öğrenirsiniz ama Gagauz dilinde ilerledirsiniz üüredicinizle.
Da.
Bütün bu bağlantı için birazcık anladasınız. Nasıl oldu öyle? İki yıl artık Kongaz'da öğrenirsiniz ama Gagauz dilinde bırakmıyorsunuz.
Hı hı.
Bu nedir?
Ete, taa beşinci klastan ben Gagauz dilini pek severim, pek beğenirim onu. Erkek de bende silah oladı. Kaklarımda bakarım, onlar da erkeğe olimpiadalarda yerleri alarlar. Da ben de Mariya Vasilyevna başladı hazırlama olimpiyadaya. Da öyle oldu, hani dokuzuncu klasta ondan başladık hazırlanma. Ee, kolay islää geçerdi, biz anlaşardık da. Da dokuzuncu klasta aldım yer olimpiyadada. Sonra da e, gittim öğrenmeye Kongaz'a. Burada bitti o Baurçu'da e, okulum. Orada da bende vardı kolayım gitmeye yeni olimpiyada. Da kullandım onu, Mariya Vasilyevna'yla anlaştık. Bile hazırlanacağız. Gelerdim ona okula. Orada oturardık, başlardık narsi bakma. Da hepsi silah olardı.
Hı hı. Başarıları da şimdi görüyoruz. A başarılar da bu takım. Dokuzuncu klasta öğrenciniz birinci yeri aldı. Bunu, bunun için birazcık anladasınız.
Taisiya Doğru söyledi, onun vardı çalışmakları, ana diline sevgisi büyük vardı. Onuştan beşinci klastan bu niyeti ben koydum kendime, belli ettim. Hani onu varınca yüksek uğraşıklarıma, niçin yine uşak işler sistemalı uroklarda her gün aldığıyla bu bilgileri, elbetki onun da kendi derin bakışları vardı. Onuştan ben ona herkes söylerdim, hani Taisiya dokuzuncu klas şimdi var uşaklarda kolaylık beşinciden dokuzuncuya kadar da katılma. O vakitler öyle yoktu. Bundan kısmetimiz yoktu ama gene de biz adım adım hazırladık kendimizi beşinciden dokuzuncuda ben onun başarılarına inanardım. Sadece dedim Taisiya kalır inanma. Niçin uşakta lazım inan da olsun bu işe. Havezi vardı, inanardı, çetinliği vardı. Onuştan adım adım dokuzuncuda aldık bu yeri. Da bu bağlantı kopmadı. Ee, sevindim. Uşak gitti. Sevindim daha da pek açan istedi ileride orada katılma bu olimpiadalara. Ee, sordu, dedim benden ne yardım lazım olacak? Çünkü orada öğrenmiyorlar ana dilini. Dedim danış her zaman. Telefonum da açık, kendim de açık, diyaloga gece gündüz. Oldu gece de yolladı, niçin ne urokları vardı. Yazma bol vakit buldu. Böyle.
Böyle çalışmakla onuncu klasta da geldiniz ilk yere Respublika uğrunda Gagauz
Hı hı.
Respublika uğrunda.
dili Olimpiyadasında. Bu yılda içtiniz on birinci klasın gene e, şimdi ta region uğrunda de, umut ederiz hani Respublikaya da gittiğinin gene e, statusu indirmeyeceğiniz, öyle mi?
Savaşacağız. Da.
Çalışmaklar var. E, Halizden e, aldığından ne ilham verir size e, Gagauz dilini o kadar derinden bilmeye, ilerletmeye? Çünkü bilem hani liseylerde zor öğrenmeye, programmalar, evdeki işler, çalışmaklar.
Da.
E, bundan da kare hep ana dilinizi götürürsünüz. Burada sadece bravo var nicä söyleme. Ne verir ilham size bu uğurda?
Görerim, hani şimdi uşaklar pek gagauz dilini bilmiyorlar, onu unuturlar onu, Rus dilinde daha çok konuşurlar, lafederler. Da ben de bilirim kendi gagauz dilimi, ben onu pek beğenirim, o bana yardım eder, ben Türkiye'de varınca gideyim, kolayca varınca insanlarla da lafedeyim, onu ben severim de onuştan sanırım hani lazım ilerletme. Bizim var kolayımız, biz şimdi yaşarız da lazım gelen evlat boylara da onu verelim. Çünkü o bizim kıymetimiz. Ben öyle sayarım.
Hı hı. Acaba neler içinizden geçirdiniz, açan anladınız, hani taradınız?
Çok sevindim. Ben e, beni hep umutlanardım, savaşardım. İstemedim hani benim işlerim boşuna gitsin. Da açan öğrendim hani kazandım, pek sevindim buna. Da koydum kendime niyet daha ileri doğru da kazanma.
Hı Mariya Vasilyevna, sizin bakışınıza göre Taisiyanın çalışmakları halizden, deyecez, başarıları halizden çalışmaklarından çekilir.
Elbetki, çünkü biz doğrudayız onları gramatika uğrundan diyelim. Öğretici açıklarız türlü temaları, yardım ederiz onlara, laf ederiz onlarla derinliğini bu temaların. Ama bu çok bağlı öğrenciye, çünkü o kendi de okusun. O lazım kendi de düşünsün. Orada dil sadece gramatika uğrundan davalar var ama orada var literatura uğrundan da nerede o lazım onları bulsun teksta, o lazım cevap etsin. Orada kendi bakışında neredeyse söylesin, değil mi de açıklasın, yaratmasın da yazsın. Onuştan orada onun pozisiyası da bakılır. Burada bağlı öğrenciye. Onuştan.
Ne, ne bağlı soruşla hazırlanmaklarla. Hazırlanmak der beşinci klastan. Bugünkü günde geçtiniz on birinci klasadan.
Da.
Var mı da öyle sayfalar, gramatika, leksika, literatura tarafından da işler, hani duyarsınız, hani ta lazım öğrenesiniz, var ta neler lazım bilesiniz.
Herke var da biz hepsini de geçemeyiz.
Hı hı.
Literatura uğrundan lazım daha çok okuma, türlü yaratmaları da öyle zengin etmek kendi dilini. Ben şimdi on birinci klasta okuyorum da Türk liseinde de orada onları ben geçmiyorum. Alırım kitapları Marvesinadan, kağıtları. Hepsini de evde biraz biraz okuyorum.
Çünkü lazım literaturada bağlantıyı göstermeye, literatura uğrundan da bağlama yaratmalara da.
Da.
Insan kendi bakışını açıklama, bağlama literaturayla. Onuştan orada lazım bilsin o programı. Gramatika tekrarlanıyor lise klaslarında. Ama literatura ayrı. Onuştan o bağlı ona.
Doğru. Acaba ne so kaliteler lazım olsun öğreticide, hani böyle güzel sevdirsin uşaklara kendi ana dilini. Çünkü siz Taisiya söylediniz, beşinci klasta sevdiniz Gagauz dilini. Ben bileyim, hani uşak başçalarından doğal öğretmesi gider mi? Geldiniz mi bu uğra açan uşak başçalarında öğrederler hem Gagauzça, Moldovanca, Rusça. Belki mi yetiştirmeniz? Belki yoktu o zaman da o programa.
Moldovanca vardı ama Gagauzça tutmam aklımda.
Ama Gagauzça sıfır klastan hep kadar öğredilerdi. Size sevgi geldi beşinci klastan. Bu acaba nereden çekilir, neden çekilir?
Benim ailemde de hepsi Gagauzça eder. Babam da, anam da. Ta küçüklüğümden alay ederim onlarla te. Ama e, halizden e, sevmeye dilimi ben başladım beşinci klastan. Orada da daha e, meraklı konular var. Ta grammatikalarını çekederiz işlemeye. Dördüncü klaslarda biz bir şeyler okuyardık ama o kadar e, ilgili değildim ondan.
Hı hı.
Şimdi başladım ta düşünme bunları da anladım, hani pek severim. Pek beğenirim de güzel yaratmalar da var. Da olur da bende.
Üüretici kendi tarafından ne su adımları yaptı ki sevesiniz Gagavuz dilini?
Her zaman destek bana olardı, bakardı işlerime, da beğenirdi onları. Herkes bana söylerdi, hani hepsi silah olacak. Da evdeki işleri de yaparken görmedim onlarda zor bir şey. Anlardım hani hepsi silah. Bir şey zorluk da çıkmıyor önünde.
Hı hı. Kritikayı kabul edersiniz mi?
Hı hı, evet.
Ya da ne nasaatları ya da yanlışlıkları gösterirler size? Nice kabul edersiniz onları?
Kabul ederdim. Ben onları e, hiç küsmedim. Hepsini silah kabul ederdim. Ne söylerler onlara bakardım. E, dikkatimi çekerdi onlar da. E, ileri doğru bu yanlışları başka yapmardım.
Bu yardımcı oluyor mu Mariya Vasilyevna uşaklara, hani açan bir nasaat verirsin ya da nışanın belli edersin, uşak onu almasın küsü yerine ya da reddetmesin kendi dilinden ama e, kabul etsin onun lazım. Hani bu iş yanlışlıkları lazım doğrultma, lazım ta işlemeden ta yüksek uğra kaldırma, kalkma.
Doğru, her kere lazım yufka yerleri göstermeye uşaklara, onlar bilsinler. Ee, yanılmayan yok, öyle söyleyerim. Hepsimiz yanılıyoruz ama bu yanlışlıkları lazım doğurtma. Ben de her zaman savaşardım motivasyon yapma, e, methetme, neresi daha iyi olmuş, e, yufka yerlerini gene belli ederdim. Onuştan adım adım çıkardık bu uğra.
Ee, sizin bakışınıza göre e, bugünkü günde zamanda şu vakitte Gagavuz dilinin yeri ne soy?
Ben sanayım, hani dil yufka yerde biz islah gider. Bakmayarak hani ailelerde uşaklar laf etmiyorlar ilk onlar şkolada hep o kadar açılırlar. Onlar sonra başlarlar anlamaya, hani ana dilini lazım sevme. Elbette bizim yardımımızla mı? Çünkü herkes söyler, hani ana dilini sevmeyen kişi o yabandır, onuştan onu lazım sevme, onda lazım laf etme. Gideriz Gagauz, onuştan Gagauzluğu lazım ilerletme. Uşaklar gittikçe sonra açılırlar. Onlar büyüyorlar, onlar anlıyorlar onun pahalılığını, lazımlığını da değişiler. Hepsi değişiler. Bizim okulda dil o kadar da diyeceğiz durum prosto. İslah. Hep o kadar klasta var bir iki uşak hangisinin var havezi, hangisine daha kolay verili. Onuştan hep seçeriz birini, işimizi lazım götürelim, dili lazım ilerletelim. Bu bizim borcumuz.
Sade üüretici koyası bütün kuvvetini, becermeklerini, bilgilerini o uşağın içine ki bilsin ana dilini, literatura tarafından, gramatika uğrundan bakalsa az. Tane önemli ki uşak öyle serbest laf etsin diyeceğiz. Bir insanla sırada bir yaratma yazsın.
Elbetki o dili lazım, ben sayayım, genişten kullansın. Dil sadece şkolada, lazım evde de, insan arasında da onu kullansın. Bolunda her yerde, her orada laf etsin. Cümleye çıktığında da kullansın dilini. Literatura yardım eder, personajlardan örnek alarak kendini gene doğrultma da olma, ne beğenmiyorsa yaratma aşırı onu kendimize almama. Hem her zaman uşaklar lazım e, motivleme. Havezlensinler, istesinler, inansınlar kendilerine. Herkes söyleyeyim, hani ilkin kendin inanasın, sen o başarıya yetişeceksin. Verilme dil lazım. Elbetki lazım çok çalışma, lazım sabır. Çalışmadığın bir şey olmuyor. Ben onlara erke derim, çalışmanın da daha acı ama onun meyvesi pek tatlı. Onu göreriz, her kere açan çıkarız çıkışlara diyeyim, ben size ne söyledim, gördünüz mü ne sevinmeli getiriyor. Bu sevinmeli getiriyor ilkin ona kendinden sonra bize, okula, ana babaya bir hodulluk. Onuştan bu islää bir iş. Bundan lazım geçme. Açan onlar bir zaman çıkarlar uğra, onlar anlar. Hani onların yeri yüksekte.
Doğru. Taisiya, sizinnän bu sevinmelikleri kim taa paylaşêr? Üüredicidän kaarä.
Üürediciden kaarä ailem paylaşêr bunnarlan. Her zaman mama bana bu ii bilgileri söleer ilk. Ben herkese sevinirim, ondan bu sevinmeli paylaşêrım. Benim var kız kardeşlerim de, kakularım da, hepsine zvonit ederiz, söyleriz, paylaşêrız, onlar beni kutlayırlar. Ben pek sevinirim. Da okulda başka öğreticiler de onlar hepsi sevinirler, hani ben yerleri alırım. Her zaman bana da destek onlar da olurlar.
Ailenizdä sölediniz, ani gagauzça lafedersiniz.
Hı hı.
Taa çok gagauzça?
Daha çok Gagauzça da. Her zaman küçüklüğümden ta bana öyle koydular, hani Gagauzça lazım edersin. Da Rus dilinde de ederiz, onu da bilirim. Ama babam erkek Gagauzça ederdi.
Sizä deyni ana dilin e, manası paalı nedän?
Hmm. Bana deyni ana dil o уже bir büyük büyük zenginlik bize deyni, o bizim kulturamız, o gösterir bizim bizim halkımızı her oradan. Cümle tarafında da hep, hep hepsimizi o gösterir bizim bütün nice bir halkı, kulturamızı, traditsiyalarımızı, adetlerimizi. Da ben sayarım, hani dilden biz başka halkların önünde de gösteririz kendimizi yeni oradan.
Gözäl. Mariya Vasilyevna, sizä deyni e, üüredicilik zanaatında en büyük başarılar e, ne soy?
En büyük başarılar açan görersin, ne öğretirsin, var çıkışların.
Böyle diyeceğiz olimpiadalarda.
Olimpiadalarda da açan seni temanı verirsin de görersin, uşaklar seni anlarlar, yapabilirler, neyse onlardan isteysin. Anlaysın, hani oran geçti başarılı.
Ama hepsi de Aha.
Boş göz görmeme.
Ama hepsi öğrenciler de yok başarılı olsunlar. Doğru mu?
Hepsinin var kendi uğuru, çalışmak uğuru. Hepsinin kendi uğruna göre de savaşırız davayı verme.
Var mı öyle örneğinizde, çalışmak yolunuzda örnekler diyeceğiz uşak az bir şey bilerdi Gagavuz dilini ama meraklandı da makar kendisine kay uşak öğrendi ne ka ona lazım bir e, sevgi getireceğiz diyeceğiz getirdiniz o uşağı kendi ana diline tapallığını sorun.
El, elbet ki var öyleleri de hani laf etmiyorlar ana dilinde, var gelen uşaklar hangisi başka devletten gelmiş. Ama açan görersin, hani onlar da ilkin laf birleşmesi kuruyor, sonra cümlesini kuruyor, başlıyor bir bakış söyleme. Elbet ki duyasın, hani orada da başarılısın. Şimdi gelir beşinci klastan uşaklar, onlar da yufka bilirler. Çünkü onlar dördüncü klasa kadar tazede bezbelli Rusça laf ederler. Onlarla olay zorca. Ama te artık semestr bitecek, açan görersin, hani onlar da neyse söylüyorlar. Bu çıkışlar da, küçük çıkışlar da gene sevindirir seni. Çünkü anlıyorsun, hani çalışman geçmeyi boşa.
Hı hı. Taisiya, var mı sevgili yaratmalarınız ya da peetçileriniz, yazıcılarınız, kimi siz seversiniz, okuma yaratmalarını, belki onları da olimpiadalarda okuyarsınız?
Ben pek beğenirim Nikolay Baboglunun yaratmalarını. Bu yıl pek çok onlardan okudum. Örnek gibi de yaratmalarımı alıyorum onları. Onların arasında var Ayva Çiçeği. O pek beğendim onu. Orada Baurçu köyün içinde var. Tamam. Dünürcülükte okudum. Pek sevdim bu yaratmayı. Bitkide pek üzüldüm de personajlara, çünkü e, zor bir onlarda eceldi de. De, e, bu yazıcıyı pek severim. Todur Zanet'i de ta okuyarım. Onun orada açlık yaratmaları içinde vardı. Çok güzel Malin mezarında, taş ağlaması. Onları da kullanırım kendi yaratmalarımda. Hem her bir e, Gagauz yazıcısı kendi kendine göre hepsi isle. De hepsinden de savaşırım okuma, bilmeye onları. Kimdense buluştum da buna da pek sevinirim.
Kiminle buluştunuz?
Todur Zanetle buluştuydum. Olimpiyada o bana kendi e, kağıtlarını verirdi. Açan ben ilk yer kazandım. E, pek e, sevindim onunla da tanışma. O kendisi Kongaz'dan da bilirim. Ama orada onu görmediydim öyle.
Hı hı. Ee, size daha yakın yüreğinize yazılınıza dini gramatika mı olsa literatura mı?
Hmm, gramatika.
Hı hı.
Onu e, daha kolay bana yapma. Ama beğenirim okuma literaturayı da.
Aha. Ee, gramatika kuralları bilirsiniz biz bellisle.
Hı hı. Da. Onlar bana deyni daha kolay.
Ama ama gramatika literaturası da olmaz, öyle mi?
Olmaz.
İkisi birleşecek, ikisi de bağlı. Kerince sizin de çalışmalarınız. Ee, ne soy niyetleri ileriye doğru koyasınız yönünüze? Çalışacınız mı, bağlantıları götüreceğiniz mi? Ta ileride Respublika Olimpiyadası, ta ileride
Hepsi bağlı
Var da.
<laughs> on ikinci klasta egzamenler de var.
Taisiya.
Da. Elbetki ileri doğru da bile işleyeceğiz, savaşacağız. Da niyetimize koyarız ileri doğru da kazanma, ilk yerleri savaşma. Da bağlantıyı kaybetmeme okuldan da sonra. Hep e, biraz biraz etme, yazma birbirimize. Çünkü Mariya Vasilyevna'yı da ben e, dil sade öğretici gibi görerim kendime. Anan gibi olur.
Ben de elbetki hepsi bağlı Taisiya. Ben göreyim onda haves var. O kopmadı o haves. O danıştı. Söyledi, ister pay alma. Onuştan da biz geldik bu çıkışa. Hani ilerleteceğiz, götüreceğiz. Makar çoyuna var on ikinci klası başardığını, kim başarılı oluyor, egzamen vermeli. Bu bizde yok, hani egzamen versin Taisiya. Ama sevineceğiz, ileride orada çalışacağız. Umutlanırız, hani Allah'ın yardımıyla hep yüksek yerlere çıkacağız. Çünkü onda büyük potansiyel var.
Büyük de istedik var.
Büyük de istedik var.
Nasıl yetiştiresiniz hem liţeyde Kongazda öğrenmeye, hem hızlıca çabucak dönmeye kendi ana gimnaziyanıza orada işleme?
E, savaşırım bulma vakit. E, biraz da evde kalırım ama o zaman da giderim e, Borçu gimnaziyasına. Orada da biraz çalışırız. E, vakıdım pek çok yok ama bularım çünkü var benim istediğim.
Bağlı resim de yapar, türkü de çalar. Onuştan çok yerde bağlı. Her yerde de başarılı.
Tenesi için ta öğrendim, biledik, barım teklif etçiydik, resimlerinizi de getiresiniz. Türküler ne türküler çalıyorsunuz?
Hmm, Gagauz türküleri de çalarım, Rus türkülerini de çalarım. E, konsertlerde bizde olur, da orada pay alırım.
Aha, şimdi ekspromт bir şey yapasıdık. Gagauz dilinde bir türkünün bir payını.
Laflarını getirme aklımda lazım biraz.
Yaşa halkım. Orada çaldığı meropriyatiyalar açan vererdik.
Aha. Hı hı.
Taisiya katılardı.
Taisiya, bu sevgi kendi ana dilinize varınca mı düşünürsünüz getirsin sizi ileri doğru çalışmakla bu uğurda?
Sanırım varınca belki de kendi ecelimi bundan bağlayacağım. Bilmiyorum da ama hiç zaman, hiçbir zaman o bana e, O bana
Ziyade olmayacak.
da ziyade olmayacak. Herkese lazım olacak. Yandısı yansı da o bana lazım olacak.
Aha. Şimdi Gagauz dilinde belli ettiniz. Çıkışlarla e, uğrunuzu, bilgilerinizi. И başka predmetlerle liţeyde nece baş başa çıkarsınız, üürenmeniz inecektir.
İsle savaşırım her bir predmette de kendimi iyi e, göstermeye. Hepsinde çalışırım. Yanlısı olur, yanlısı olmur ama yanlışlarımı düzeltirim de hepsi başa çıkar.
Başka olimpiadalara da katılêr. Başka olimpiadalarda da başarılı olêr. Bizdä gimnaziyada dokuzuncu klasta o yılın herbir ekzamendä getirdiydi er. Onuştan sevgili bir öğrenci. Onuştan hepsi onu üüredicilär kutlêêr. Büündän büün dä onun çıkışlarını ardına arêêrız, sevineriz. Çünkü o bizim, bizim okuldan çıkma
Bir hoduluk.
bir hoduluk.
Silärkana başka olimpiadalarda ta angılarında yer aldınız?
Bu yıl aldım Rumın dilinde, geografiyada, hem Gagauzki'de, hem şimdi Rus dilinde de, de.
Rus dilindä
Rus dilinde de aldım.
Aa, ne güzel. Kolay gelsin, hayırlı olsun yolunuz.
Sağ olun.
Hele siz doğru söylediniz, hani uşan e, istediğinden, havezinden, çalışmasından e, sadece varınca böyle başarılar getirsin. Hem de bakayım değil sadece bir predmette ama çoğu uğurlarda başarılısınız. E, dilleri isle kavrıyorsunuz, onları isle öğrenirsiniz, öyle mi?
Hı hı. Da.
Hı hı. Mariya Vasilyevna, böyle bir öğrenici bir yıldan sonra mı artık gidecek diyeceğiz, <laughs> olimpiadalar bitecekler ama geriden var mı uşaklar angıları gelirler izlerinde?
var. Var geriden de gelen izlerinden. Bu yıl şkolamız getirdi, bıldır da bu yıl da beşinci klaslardan sekizinci klaslardan katıldık olimpiadalara. Her bir öğretici biz, ben dilim yalnız Gagauz dilinde öğretici, her bir öğreticinin vardı olimpiada yeri, olimpiadacı angısı getirdi yer. Benim de var. Bıldır da bu yıl da hep çıktı uğra olimpiadada. Bıldır ikinci yerde, bu yıl üçüncü. Onuştan o uşağı götüreceğim. Paralellen, ince ince uydu.
Hı hı.
Umutlanêrız, ani onlar hep ötää doğru şkolamıza andıracaklar.
Umutlarınız kesilmesin, aslıya çıksınlar. Uşaklar da ne havezle ta her bir öğreticinin çalışmasında getirsinler güzel başarıları. Dil sade öğretici ama yeni kendilerine deyni. Sağ olasınız, sen katıldınız programımıza, hani paylaştınız becermeklerinizle.
Size de sağ olun.
Mutlaka dileriz başarıları Respublika uğrunda hem de ileriki çalışmalarda.
Sağ olun size de.
Sağ olun. Sağ olun, teklif ettiniz.
Bizim seyircilerin de aklarına istedim getirtme, hani tema hangisini açıkladık. O on birinci klasta olimpiyada, olimpiyadada Gagauz dilinde literaturasında öğrenici Süleyman Demirel adına Moldo-Türk Liţeyinden Taisiya Kurdoglo birinci yere çıktı. Üüredicisi de Mariya Vasilyevna Çernioglo, Gagauz dili üüredicisi Baurçu gimnaziyasından hazırlığı götürdü. Hem de götürür artık şen birkaç yıl. Başarılarla bizimle paylaşıyorlar. Misafirlerimizi geçeriz. Programımız da ilerler, kalın bizimle.